Merhabalar, benim adım Elza ve size bugün çok güzel bir villa sunmak isterim. Öncelikle biz Kuyluk Mahallesi'ndeyiz ve burada hava durumu programında gibi anlatırım size. Burada elli iki katlı bizim ünlü bir binamızı görüyorum Akdeniz Mahallesi'nde. Sonra gidiyor Yenişehir Mahallesi, önümüzde Mezitli Mahallesi ve ilk sırada bizim deniz, ikinci sırada şehir ve çok çok sayıda bahçeler. Portakal, limon, zeytin ağaçlarıyla, yani gerçekten bu manzara kendisine aşık ediyor. Biz üçüncü kattayız. Önümüzde çok geniş elli beş metrekarelik terasımız var. Burada kırk metrekarelik alanımız ve arka panoramik camlardan ben dağları ve diğer villaları izleyebilirim. Ve köşede hamama uygun şekilde bir oda bırakılmış sekiz metrekarelik. İnelim ikinci kata ve sizinle ikinci katta indik. Gördüğünüz gibi çok güzel panoramik camlarımız var ve burada deniz, şehir ve bahçe manzarasından hariç kendi havuzumu, kendi barbekü alanımı da görebiliyorum. Buradaki manzara üst kattan daha güzel. Ve e, geçelim, buradaki gördüğünüz gibi çok büyük bir alan, altmış beş metrekare. Ekstradan köşede bize yatak odamız var. on sekiz metrekare, kendisine ait balkonu var dört metrekarelik ve kocaman bizim banyomuz var sekiz metrekarelik. Ve sizinle birinci kattayız. Gördüğünüz gibi aynı şekilde deniz, bugün deniz fazla net gözükmüyor ama normalde masmavi renkte daha güzel bir manzaraya hakim oluyor. Deniz, şehir, yeşil alan, aynı zamanda havuzumuz ve ev önündeki alanı görüyorum. Gördüğünüz duvardan duvara çok büyük bir cam, camlar, panoramik camlar. Burada ise bize yirmi sekiz metrekarelik alanımız, kendi banyomuz var beş buçuk metrekareli, gardırop odamız dört buçuk metrekareli ve geri kalan odalarına bakalım. Geriye kalan iki yatak odamız kalıyor. Burada dört buçuk metrekarelik koridor alanımız var. Burada geniş hem kendi dört metrekarelik balkonu olan yatak odamız var. Kendisinin yirmi üç metrekaresi vardır. Burada da kuzey tarafa kendi balkonu dört metrekarelik olan yatak odamız, onun metrekaresi on altıdır. Ve aynı zamanda sekiz buçuk metrekarelik ekstradan ikinci banyomuz vardır. Ve sizinle zemin kattayız. Böyle bir giriş alanımız var. Gördüğünüz gibi çok kocaman giriş kapımız bulunmaktadır. Ve fark ettiyseniz tüm katlarda bizim böyle asma tavanlar çok güzel gözüküyor. Her katta aynı şekilde dizayn edilmiş. Ve burada on üç buçuk metrekarelik alanımız var. Ve devamında bizim e, misafir banyomuz var. yedi metrekarelik alanı ve karşıda bizim güzel bir mutfağımız var. on altı metrekarelik alanı var ve e, gördüğünüz gibi her şey fiyat içinde dahil.
Ve bizim çok güzel salonumuz kaldı. Geride altmış metrekarelik. Gördüğünüz tüm eşyalar ve perdeler her şey fiyat içine dahil değildir. Burada yani en iyisi güzel bir mimar dokunuşuyla güzel bir dizayn yaratılabilir ve manzaramız ise burada artık şehri görmüyoruz. Küçük bir kısım denizi görebiliyoruz, yeşil alanı ve kendi havuzumuzla kendi alanımızı görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi evin alanına geçtik. Burada bizim güzel bir havuzumuz var, çocuk havuzumuz, geniş bir kullanım alanı. Orada ise barbekü yeri, hatta böyle ocak, ocağımız da vardır ve duşakabinimiz. Ve genellikle tüm dış mantolum olsun, city mantolum olsun her yerde genellikle doğal taş kullanılmış.